Evet arkadaşlar, şuradan yukarı tırmandık. Ulan balık yok denilen yerde gene balığı aldı ya. Geçemedik. Buradan tırmandık. Abi sal. Hemen sal. Bekletme. Yani düşsek parçamızı kimse bulamaz buradan. Şuraya yüksekliğe bakar mısın? Şu ağacı, ağacın altından doğru çıktık yukarıya. Evet abi. Yağmur mağmur yağıyor ama artık yapacak bir şey yok. He? <laughs>
Aynen. Yağmur mağmur vız gelir bize.
Bir gidelim bakalım, göreceğiz. Nasılmış. Alabalık avına gidiyoruz arkadaşlar. Allah kısmet ederse güzel balık avı olursa paylaşacağız. Eğer bu videoyu paylaşmıyorsak balık avı yoktur demek, balık yoktur demektir. Bugün Nisan'ın beşi. Hadi bakalım. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Burada da vuruyor. Evet. Salıyorum bunu. Ufak bu. Gönderiyorum. Evet arkadaşlar. İlk kırmızı beneğimizi aldık. Fakat ufak olduğu için salacağım bunu. Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz. <laughs> Saldım. Ben vurdu mu dedim. Ufak bir tane aldın. Sal gitsin, sal.
Salacağız abi bak. Güzel abi.
Bir göster ama. Fazla elinle tutma. Şeyi silinmesin. Üzerindeki kaysaklık gitmesin.
Abi çok güzel.
Evet abi, harika.
Çok güzel balık var.
Sal abi. Sal, hoppa gitti. Ee, buradan nasıl geçeceğiz?
Ama dikkat et abi, ayağın falan kaymasın.
Oğlum ıslanmak istemiyorum ya. Lan Allah dedim, ıslandım, tamam bırak bırak ıslandım. Bırak.
İstersen bir de yapabiliriz. Buralarda.
Yok. Devam edeceğim. Ay ıslandık. Au, su buz gibi. Ah. Oh. Evet, bunu boşalttık. Bunu da boşalttık.
Fena ya. Böyle balon olması var ya.
Öz, özlemişsin değil mi? Bir daha deneyelim. Hayret, burada yoktu. Şuraya bakayım. Aha. <laughs> Aynen, minnacık. Zaten salacaktım. Evet, görüşürüz. Şu ağacın altını açacağım. Oradan alırsın. Vuruyor mu? İşte bir şeyin yavrusu ölmüş burada. Suda. Erkek. Ama kedi mi, köpek mi, ayı mı? Tırnaklara bakarsak ayı yavrusu. Evet. Bu ayı yavrusu olabilir. Galiba ona denk geldim.
Pençelere bakarsak. Evet. Hacı, ayı yavrusu ölmüş. Ayı yavrusu ölmüş. Ya doğumda ölmüş ya da düşmüş bir yerden. Bilemiyorum. Adam nereden geldi? Ben de oradan gideceğim galiba. Yok burada yok, belli. Bak benim düşürdüğümü aldın ha. Sal sal ya bitsin. Dur bekle dur. Şeyleri çekeyim. Öyle bekleme ya. Ne yapıyoruz? Küçük balıkları salıyoruz değil mi?
Aynen. Aynen abi.
Göster bakayım. Fazla elleme.
Ama şeyi çok güzel.
Mukozasını şey yapma yani. He?
Şeyi çok güzel. Rengi çok güzel. Kanatlarına bak abi.
Abi mükemmel ya.
Mükemmellik. Vallahi mükemmel.
Gönder gitsin.
Aynen salıyor.
Seneye yakalarız artık.
Tamam. Güzel.
Evet dostlar. Çekimlerimiz <laughs> devam ediyor. Hep ufak balık geliyor şu kadar şu kadar. Ama en azından uzun zamandır balık yakalamadık yani. Birkaç aydır balık yok yani ortada. Olsun yani ufak gelsin salalım. Önemli değil. Sal gitsin. Yeter ki balık yakalayalım değil mi hacı? <laughs>
Koyalım.
Ya nasip. Hadi bakalım. Çok güzel bir ormandayız. Çok güzel bir deredeyiz. Mükemmel.
Yağmura rağmen
Yağmura rağmen yani kaçıncı bu? Yedinci falan galiba. Yedi tane falan yakaladık aşağı yukarı.
Vuranlar hariç. Ya burada burada.
Ha vuranlar, düşenler yani yollarda olanlar hariç maşallah çok güzel var. Hadi bakalım. Balığın ağzına götürüyorum neredeyse. Bir şey yok burada.
Vuruyor. Oh. <laughs> Yok bu da ufak ya. Vallahi ben de dipten çekemedim. Evet. Sana da bay bay. Sana da bay bay. Fazla bekletmeyelim. Dipten geldi. Resul'e bak şimdi inebilecek mi acaba? Orası derin değil. Bak şurada ortaya bas, ortası derin değil. Şurada şurada. Taşlar var. Onun tepesine çık. Karşıya doğru ayağını uzat. Ortaya basma yani. Uzat ayağını. Oh, uzat dedik oğlum ya. Tamam. Bir kere vurdu. Çekelim bakalım peşinden gelecek. Şöyle yapalım. Oradan doğru çekelim. Evet. Oo bu güzel. Ama gene ufak. Limit altı. Bu biraz daha büyük ama limit altı olduğu için bunu da salacağım. Evet. Görüşürüz. Aldın mı? Ya ben de aldım yukarıda bir tane de limit altıydı, gene, gene bıraktım. Büyüdü ama balıklar.
Aynen bak.
Sal. Sal sal. Yavaş at oğlum lan.
At abi buraya. Burada var.
Atacağım. Şu kayaların dibine doğru yapalım ki. Kayanın dibine kaçıyor normalde. Buradan alırsın. Ben de şöyle köşesine atayım. Ulan balık yok denilen yerde gene balığı aldı ya. Abi sal. Hemen sal. Bekletme. Ulan güzel vurdun. Ne oldu?
Orada bekler zaten o. Senin yemler daha albenili.
Yok be abi.
Artık nasip. Bekleyeceğiz. Vallahi yirmi beş santim üzeri olursa alacağım. <laughs> Ama yok, daha gelmedi. Ha. Yok, ufak.
Bu değil. Bu balık değil.
Allah Allah. İyi. Sal hemen. Aşağı sal biraz. Ama daha gelmez.
Götür komple.
Çıkartayım mı? Çıkartayım mı?
Kompleymiş bu.
Vallahi bu kadar güzel görüntü beklemiyordum. Saklı cennet ya. Oy, oy. Müthiş ya. Bura kayıyor. Kayıyor. Oradan nasıl çıkacaksın?
Harika. Derin mi?
Yok, burası ortadan gel, dikkat et ama. Kayaya dikkat et, ha, kayıyor.
Evet. Oradan bir kaysak aşağıda uçurumdayız. Kamerayı ayarlayamadım düz görsün diye.
Burası var ya, çok güzel.
Harika. Ah. Ay Allah.
Yapraklara dikkat et.
Oo.
At buraya istersen, var mı soldan?
Bakarız.
Belki vardır burada, belki.
Yok be abi.
Ne oldu? Onu kesmedim yani.
Yok, şu aşağıda görmeyince. Oh. Ah. Oradan yukarı tırmandık. Yardım edeyim mi? Dur abi. Oh.
Böyle bir şey yok.
Şöyle biraz dinlenelim. Oh. Dağcılar neymiş ya? Oh. Oh. Allah'ım. Ah. Allah'ım düz duvara tırmandık.
Kur'an çarpsın var ya.
Oh.
Anlarsın diyecek gibi değil ha.
Abi böyle bir şey yok ya.
Harbiden deliyiz ha.
Ah. Bak ne oldun? Deli oldun, anladın mı?
Deli olduğumuzu anladım.
Oh. Allah'ım. Abi ne yapayım? Şelale çıktı karşımıza.
Ya gitmese gidemiyorsun bir yere. Geri gitsen bir dünya yok. Yukarı çıksan çıkamıyor.
Oradan çıkamıyorsun. Karşıya baksana düz duvar. Oh. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Oh.
Şeyler mi arıyor?
He, boş.
Evet arkadaşlar, şuradan yukarı tırmandık. Tamam tamam. Şuradan burası yaklaşık on beş metre veya on beş metre diyebilirim, yirmi metre değil. Şelaleye geçemedik. Buradan tırmandık. Resul diyor ki bizim gibi deli. Neredesin lan, göremiyorum. Bizim gibi deli. Olmaz olsun diyor. Böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok. Yani düşsek parçamızı kimse bulamaz buradan. Şuraya yüksekliğe bakar mısın? Şu ağacı, ağacın altından doğru çıktık yukarıya. Şimdi gösteremiyorum, düşerim diye korkuyorum. Hatta şu uçurum var şurada. Şu düşen ağaca, aşağı doğru düşen ağaca sarıla sarıla yukarı çıktık. Bunun da boşlukmuş lan, geri kalan yokmuş. Düş kırılmış baksana.
Hep beraber geldik aşağı.
Abo. Ya geri gitmeye şey yapamadık. Gözümüz yemedi. Evet. Durum bu. Evet abi. Nihayet çaydan çıkabildik. Hakikaten sırılsıklam olduk. Şu üzerindeki mont giydiğimde iki kiloydu. Şimdi yirmi kilo oldu. Ee, günün özetini açıklayayım. Tamam. Kırmızı benekli alabalık var arkadaşlar. Fakat e, çok ufak. Yani almaya değmez. Yaklaşık ikimiz beraber yirmi taneye yakın yakaladık. Hepsini saldık. Alabalık yemimiz de var. Bundan da kullandım. Hepsini saldık. Çok ufaktı bu balıklar. Yani değmez. Yazık, günah. Artık bir dahaki yazlara. İnşallah bundan sonraki avlarımız. Tamamen sırılsıklam oldum. Şimdi üstüm başımı çıkartacağım. Hakikaten zorlu bir av. Yanlış yerden çıktık. Çayın farklı yerinden çıktık. Şurada yapraklar çıkıyor cebimden. Çayın farklı tarafından çıktık. O da bize çok zaman kaybettirdi. Yaklaşık dört kilometrede yürüdük. dört kilometre. Artık öldük. Arabaya vardık. Şükürler olsun dedik. Nasibimizde büyük balık yokmuş. Resul biraz daha yukarıya gitti atmaya. Adam doyamadı. Hiçbir balık almadık. Şimdi ekmek arası peynirimizi yiyeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Doğru eve. Resul diyor ki madem YouTube'a atacaksın kahvesiz olmaz. Kahve olmadan atarsan YouTube'a ayıp olur dedi.
Aynen abi.
Öyle değil mi hacı?
Aynen abi. Aynen öyle abi. Kahvesiz olmaz. Favorimiz.
Evet abi, odun ateşinde kahvemizi de dağın başında.
Yalnız yemeğin üzerine içiyoruz arkadaşlar.
He.
Yemek üzeri yani. Yemeği yedik.
Bak bak arkadaşlar demeye başladı bak, görüyor musun? İyice alıştı bu da YouTube'a.
Yakında YouTube'a ben de gireceğim.
<laughs> Gel buyur. <laughs> Evet millet.
Gerçekten efsane bir gün.
Vallahi ya yorulduk ama şu üstümüzü değiştik, böyle kupkuru giyindik ya. Ya o kadar böyle bir sanki üzerinden böyle beş, <laughs> yirmi otuz kilo gitmiş oldu yani.
Aynen, yorgunluğumuz aldı.
Bir anda rahatladım hakikaten. İnanılmaz güzel oldu.
Yorgunluk kahvesi yapacağız bir de.
Bir yorgunluk kahvesi vallahi. Of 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 nasıl köpürüyor. Baksana. Bak. Hey maşallah. Yani bakır cezvede bir de yani ağaç dalları yaştı normalde.
Bir de bakır cezvede bir de.
Ben biraz yerledim iyicene. Yanmıyordu neredeyse. Ama gene de hallettik maşallah. Duman gözüme geliyor. Adam bardakları bile ısıtıyor ya. Bakar mısın ya? Kahve bardaklarının ısıtıldığını sen de görüyorum ha. Soğumasın diye mi yapıyorum bunu?
Ay herhalde abi sıcak içersin. Şimdi o sıcak kahveyi koydun mu direkt soğur. Soğuk anlayamazsın kahvenin tadını.
Ha. Vay vay vay. Nereye düştük biz ya? <laughs>
Şimdi nerelere düşürdüm seni. <laughs>
Ay nereye düştüm diyorum. Alayım mı kahve? Neyse tamam.
Aha. Bir yandan ısınsın.
Vallahi adam yapıyor bu sporu ya.
Yaparız. Eski kahvecilerden kim kaldı?
Buz gibi soğukta vallahi hava o kadar soğuk ki.
Üşümüyorum ben hiç.
Ağzımdan duman çıkıyor. Şöyle göster. Ağzımdan duman çıkıyor yani o kadar soğuk hava. Ama bu soğuk havada yağmur yeni dindi zaten. Yağmur bayağıdır yağ. Yeni dindi. Şu an oh bak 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 nasıl köpürüyor. Oy oy oy. Oy oy oy. Koy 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 koy. Lan köpüğün hepsi bana, sana mı gitti, bana mı gitti?
Yok yok, sıkıntı yok.
Bir daha mı oluyor, köpük oluşuyor mu?
Şimdi, yok yok. Sen köpük şeyin abi. Sen şöyle al.
Oğlum sıcak olmaz. <coughs> Yandım, ağzıma girdi duman. Ay.
Sana şey okkalı geldi. Sen onu çok seveceksin şimdi.
Vallahi
Bir iç onu. O var ya.
vallahi hacı biraz bana şey torpilli gelmiş oldu sanki. O köpüğe bakar mısın ya?
Torpil yap.
Yarım metre köpük var bunda.
Ama çok seveceksin şimdi sen onu.
Güzel.
Ağzın yanmasın, dikkat et.
O zaman kameraya doğru. Of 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 of. Müthiş müthiş. Müthiş böyle bir lezzet. Dağın başında böyle bir lezzet yok. Arkadaş bana torpili geçti bak. Görüyor musun? Bak. Abi dünya kadar borcun olsun böyle etrafında. Arkadaş çok önemli. Hı. Buna bak bak. Bütün köpükleri bana verdi. Kendime bak, köpüksüz kahve.
Ee, öyle.
Neyse hadi bu seferlik böyle olsun. Bir dahakinde sen içersin.
Torpilsiz biz.
<laughs>